Cümleden selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ercan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese kucak dolusu saygılar, selamlar. Yeni bir günle, yeni bir videoyla sizlerleyiz. Nasılsınız arkadaşlar, nasıl gidiyor? Bizlere soracak olursanız şükürler olsun bizlerdeyiz. Bir sıkıntı yok Allah'a şükür. Bugün yine güzel bir hava var arkadaşlar. Güneşli hava var. Böyle havalar yaz gibi gidiyor ama kışı göremedik hala. Taş çatlasa yani on beş yirmi gün kadar bir şey dondu. Soğuk da olmadı bu sene. Böyle yaz gidiyor bakalım, hayırlısı olsun. Bugün arkadaşlar bol bol keyif yapacağız. Sobada patates yapacağız. Soğan yapacağız fırınında. Güveç yapacağız, etli güveç. Bugün arkadaşlar bol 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 soba başında keyif yapacağız. Haydi bakalım hemen malzememizi ayarlayalım. Sobamızın başında keyfe başlayalım. Babam da bahçede kuruyan ağaçları kesiyor. Yakında fiye ekeceğiz keçiler arkadaşlar. Kış hazırlığı. Bahçedeki işlerini bitiriyor. Toprak biraz kurusun diye bekliyor. Fiyeleri ekeceğiz bakalım. Bu sene fazla bahçe ekmeyeceğiz arkadaşlar. Az bir şey ekeceğiz. Dinlenmeye bırakacağız. Her sene her sene ee, bir işe yaramıyor zaten. Verimi de azalıyor. O yüzden bu sene fazla ekmeyi düşünmüyoruz bakalım. Sonra ne olur bilmiyorum. Bilbililer ne yaparsınız? Bilbililer. Bilbiller. Le. Sürekli de yiyorsunuz ha. Sürekli de yiyorsunuz. Kocaman oldular, hala yumurta yok ya. Yemeye yat, yemeye yat. Başka bildikleri yok. Nazlı kızım. Bebekler geliyor mu bebekler? He? Az kaldı, geliyor bebekler arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde aşı tutmayanları kestik. Yeniden aşı yapılacak. Şu üstlere. Ondan dolayı aşıları tazeliyoruz. Bayağı bir ceviz kurudu bahçede de. Eve gidelim dedik ama bir bahçeyi dolanayım dedim arkadaşlar. Neyse hadi biz işimize bakalım.
Evet arkadaşlar, haydi bakalım. Sobamızı yaktık. Güzelce yemeğimizi yapalım. Haydi bismillah. Öncelikle yağımızı bir ekleyelim.
Götür bir bardak ya.
Güzelce. Kızım ne yaparsın kızım? İki tane de yavrum var arkadaşlar. Muhabbetlerim. Onları büyütüyoruz. Onları Arife'ye hediye edeceğim ben. Onun için bekletiyorum. Oo. Basit bir yemek arkadaşlar. Öyle. Hem lezzetli hem basit. Patatesini ekleyelim. Şu şekilde arkadaşlar. Soğanımızı atalım. Bir tane et kalmış, onu da atalım da ziyan olmasın. Evet. Şimdi de baharatlandıralım. Bugün öyle soba başında keyif yapmak istedim arkadaşlar. Sürekli yaparım yani bu güveci. Kendim de çok sevdiğim için. Sosumuzu ekleyelim. Haydi bismillah. Evet. Şu domates şeyini. Kuru biber arkadaşlar. Yazdan kurutmuştuk. Kekik attık değil mi ya? Evet, attık. Haydi bismillah. Evet arkadaşlar. Güvecimiz bu şekilde. Patatesimiz, soğanımız doldu. Oh oh oh. Mis gibi be. Bayağı güzel oldu ha. Hadi bakalım güzel bir keyif yapalım. Yemeğimizi yiyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemeklerimiz hazır. Artık karnımızı doyuralım. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi bakalım.
Balımız var arkadaşlar. Peynir, keçilerimizin tereyağı, turşumuz var, zeytinimiz var, patatesimiz var, soğanımız var ekstra. Fırında yaptım. Etinden bir bakalım. Hmm.
Güzel pişmiş ha. Hmm. Evet arkadaşlar. Çok şükür yemeğimizi de yedik ha. İyi yedik ama. Güveç de güzel olmuş. Hmm, yürüymüş acık. Burada artık videomuzu yavaş yavaş sonlandıralım arkadaşlar. Köy hayatı seven herkesi kanalıma bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum.